Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün inşallah kısaca lâmü tevdi'e konusunu anlatacağım. Allah-u Teala izin verirse. Bu konu e, Kur'an-ı Kerim'de çok geçiyor. Bu harf Kur'an-ı Kerim'de çok kullanılıyor. Ondan kısaca görmekte bir fayda var. Ayetler ışığında, ayetlerle beraber. Öncelikle burada bir kısa bir tarifi var. Nedir bu lamı? Yani konumuz lamul muvatta'e li kasem. Lamu tevdi'e diye de geçer bu. Lamı muvatta'e diye de geçiyor. Bu ne demek? Şu demek. E, hiye lamu dahiletu ala edati şartin. Şart edatına giriyor bu. Yani le'in şart edatı ya, le'in derken buradaki lamımız şart edatına giriyor. Şuradaki şart edatı ve le'in se'eltehum de. E, şu diyor bi enne cevabe ba'daha mebniyun ala kasemin kableha. Bunun maksadı nedir bu lam-ı tevdiyenin? Şarttan sonraki gelecek olan cevap mahsuf olan kasemin cevabıdır, bunu belli etmek için. Yani lam-ı tevdiye gelecek. Tamam, geliyor lam-ı tevdiye dediğimiz şu lam. Ve leinlerin başındaki bütün lamlara la, e, lam-ı tevdiye diyoruz. Bunun manası neymiş? Ee, şartla beraber olur bu lam. Ve le'in de olduğu gibi. Burada mahsuf bir kasem var. Hem kasem var hem de şart edatı var. Bunun bir de cevabı olacak. Ne o cevabı? Mesela şurada buradaki leyekulünne. İşte bu leyekulünne mahsuf, e, mahsuf kasemin cevabıdır. Bunu belli etmeye çalışıyor. Zaten Türkçe olarak da buraya ben yazdım. İlerideki gelecek cevabı kaseme göre hazırlayan lama denir. E, yani adı üstünde e, batta e yuvatti'u tevdiyeten demek hazırlamak demek. İleride bir cevap gelecek. Şu cevap leyegulünne. Bu cevabı kaseme göre hazırlıyor. Yani kasemin i'rabda mahalli olmaz. Bunu bileceğiz. Kasemin i'rabda mahalli olmaz. O zaman şu leyekulünne cümlesinin i'rabda mahalli olmayacak.
Ama eğer şu le'inin cevabı olsaydı, şartın cevabı olsaydı o zaman bu böyle olmazdı. Leyekul diye bir şey olurdu bu. Leyekul diye bir kelime olabilirdi. Şimdi ve tüsemma el-lamu el-muatta lil kasem. Bu demiş, yani şuranın şey Arapçası oluyor. Buna muatta lil kasem denir. Niye? Li'enneha vatta'et el cevabe lil kasemi. Çünkü bu cevabı, şu leyekulünne cevabını kasem için hazırlamış. Yani İrab'da mahalli yok hale getirmiş. E yani mehhedetlehu, onun için hazırlık yapıyor. Dolayısıyla İrab'da mahalli olmuyor. E şimdi bunu Türkçe olarak bir de ben yazmışım. Şartla kasem bir arada gelirse gerçekleşir. Yani hem şart olacak in hem de e, lam olacak. İlerideki gelen cevap kasemin cevabıdır olur demişim. Yani şuradaki leyekulünne cevabı ne olacak? Kasemin cevabı olacak. Burada gizli bir vallahi var. Dolayısıyla İrab'da mahalli olmayacak. Peki şu inin ki ne olacak? Ee, inin burada bir de ne var? İnin e, ini şartiye var. Bunun cevabı ne olacak? O da mahsuf olacak. O mahsufa da kasemin cevabı delalet edecek. Yani leyekulünne derken bu da e, yani e, yekulu, yani sen sorarsan yekulu derler. Yani orada cevap mahsuf oluyor e, diyoruz. Peki velein zira demişim, kural şudur. Kasemle şart toplandığında hangisi önce ise ona itibar alınır. Yani şimdi burada hem kasem var, vallahi var burada bir. Bir de ne var? Lein var. Hangisi önce gelmiş? Vallahi lafzı önce gelmiş. İşte vallahi lafzı önce geldiği için biz e, burada e, kasemi önceliyoruz. Dolayısıyla bu cevap kasemin cevabı oluyor. Kuralımız bu. Hangisi önce gelirse onu, onu itibar alırız. Mesela ve imma terayin ne derken in şayet ma orada zait. Yani ine şayet manası veriyoruz. Ma'ya zait manası veriyoruz. Niye? Çünkü aslımız yani kuralımız şu. Hangisi ilk gelirse o asıl olur. Dolayısıyla e, bu şekilde. Zira kural kasemle şart toplandığında hangisi önce ise ona itibar edilir demişim. Şartın cevabı ise mahsuf olur. Yani şu lein şart burası lein seltim. Bunun hani cevabı nerede? Burada mahsuf diyoruz ve şu e, kasemin cevabı olan leyekulünne ona e, işaret ediyor, ona dert ediyor. Kur'an-ı Kerim'de birkaç örnek verdim bununla ilgili.
Ee, yani mesela burada sen sorsan vele in seltehu men halakas semavati vel ard leykulünnallah. Burası kasemin cevabı diyoruz. Ee, İrab'da mahalli yoktur diyoruz. Zira kasemin cevabının İrab'da mahalli olmaz. Başka bir ayet-i kerime daha vermişim. Lemen itteba'ke minkum e, minhum leemleenne cehennem minkum ecma'in. Burada da bakın lemen derken lamu tevdiye. Şu leemleenne de cevap. Neyin cevabı? Şurada gizli bir kasem var. Onun cevabı. Şartın cevabı ise mahsuf. Şurada şöyle bir incelik var. Bu lam-ı tevdiye bazen gizlenebilir. Mesela gâlâ rabbena zalemna enfusena. Ey Rabbimiz biz nefsimizi zulmettik. Ve illem tagfir lena ve terhamna lenekunenne. Bakın şu lenekunenne cevap. Kasemin cevabı. Hani burada lam-ı tevdiye yok. Bakın şu veleyin derken şurada bir lam mahsuf. Bu da neye örnek oldu? Lam-ı tevdiyenin mahsuf oluşuna örnek oldu. Yani le in lem tagfir lena var burada da. Lenekünenne yine mahsuf. Şurada bir kasem var. Onun cevabı İrab'da mahal yok. Bir başka da lema. Bakın bu da ve iz ehadallahu mithaqan nebiyyin lema ateytukum min kitabin. Bu da aynı şekilde buradaki lemamızda ayet-i kerimedeki lemada yine lamu tevdiye diyoruz. Buna da e, bu kadar benim anlatacaklarım. İnşallah Allah-u Teala muvaffak kılsın. Günahlarımızı bağışlasın. Velhamdülillahi Rabbil alemin.